Dostlarım selamlar. Kendin Yap serimizde SolidWorks'te bugün e, basit bir dolap tasarladık. E, umarım hoşunuza gitmiştir. İhtiyacı olan arkadaşlarım için kendiniz de böyle şeyler yapabilirsiniz. E, her şeye gidip çok fazla beş altı bin lira bu böyle bir dolaba para vermenize gerek yok. Belki altı bin liralık bir dolabı bin liraya nasıl mal ettiğinizi gösteriyorum. E, bu videoyu izleyin. Tasarımınızı görün. Gidin aynısını kendiniz de yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostlarım selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte bir dolap tasarımı yapacağız. Ben tasarımı kopyaladım. Şimdi yapıştırayım. Siz de bunu görün. Bu, arkadaşlar çizime girdikten sonra şu yukarıdaki pencereden araçlar, çizim araçları ve çizim resmi diyerek e, resminizi alabilirsiniz. Şöyle yapalım. Kontrol C ya da kopyala yapıştır şeklinde de yapabiliyorsunuz ama bunu daha sonra düzenlemeniz gerekebilir. Ölçüleri görmek için koyuyorum sadece arkadaşlar. Bakın burayı on santim yazmışız. Bu çekmece kısmına ne kalırsa demişiz. Önemli olan şu maviyle çizilen yüz üç ölçüsü. Zaten çizen de bir mühendis arkadaşım benim. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başlayalım çizime. Şimdi böyle bir şey yapmak için arkadaşlar derinliğimiz de otuz altı bu arada. Ee, önce yan duvarları çizmek en iyi oluyor. Bakın e, yüz altmış yedi demiş. on santim ayağa çıkardık mı yüz elli yedi kalıyor. Şunu da aynı ölçüde büyütelim arkadaşlar ki rahat görelim. Daha sonra şuraya da otuz altı demiştik. üç yüz altmış diyoruz. Ee, sac levhadan oluşturursanız da olur. Ee, unsurlardan oluşturursanız olur. Bu sefer unsurlardan oluşturalım. on sekiz milim enter dedik. Dosya, farklı kaydet. Masa üstüne yeni bir klasör açacağım. Buna sağ sol duvar yazdım. Şimdi şu resmi de buradan silebiliriz ama en son sileriz. Ee, şimdilik bir dursun. Çünkü diğer resimleri, diğer ölçüleri de e, ya da hani gördüyseniz en azından e, ben e, kendim bakarım bir şekilde. Oradan silelim. Çizeceğimiz dolap bu arkadaşlar. Şimdi yan duvarları çizdik. Üstü, altı ve ortaları çizelim.
Şimdi dış dış altmış demiş arkadaşlar üstteki ölçümüze. Onu da direkt şöyle çizelim. Ee, altı yüz eksi on sekiz on sekiz otuz altı diyeceğiz ki içeri, içine koyacağız. Buraya da yine üç yüz altmış diyeceğiz arkadaşlar. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluşturma. Üst, alt, orta. Yanlış şeye bastık. on sekiz milim yazacağız. Kaydede tıklamış gibi hissettim kendimi. C T R L'ye bastım. Üst, alt, orta diye bunu yazdım, kaydettim. Şimdi dosya yeni montaj diyeceğim arkadaşlar. <clears throat> R tuşuna bastım arkadaşlar. Sağ sol duvardan bir tane getirdim. Bakın bu sabit parçam olarak gelir başta. C T R L tuşuyla bundan bir tane daha aldım. R tuşuna bastım arkadaşlar. Üst alt ortadan bir tane getirdim. Daha sonra bunu sağ tuşa basarak şöyle çeviriyorum. Bakın şurayla şuraya çakışık ilişkisi vereceğim. Daha sonra üstlere çakışık ilişkisi vereceğim. <clears throat> Özür diliyorum. Daha sonra bunu iç duvara şöyle çakışık ilişkisiyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Şimdi aynısını bu duvara yapacağız. Buraya çakışık ilişkisi vereceğiz. Bunlara ve şuraya. Şimdi bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar C T R L tuşuyla hatta e, C T R L tuşuyla bundan bir tane daha kopyalayalım biz. Bir tanesini gizledik yanlışlıkla. Hı. Yine aynı şekilde şuraya çakışık diyelim. Şuraya çakışık diyelim. Şuraya da şöyle çakışık diyelim. Buraya da öyle. Şimdi buradan en aşağı arkadaşlar. Bakın on santim çıkarınca doksan üç kalır. Yani C T R L tuşuyla burayı ve şurayı seçince mesafeyi tıklayarak dokuz yüz otuz diyoruz. Daha sonra şunu da şöyle şöyle en aşağı alalım. Tamam. Şimdi şurayı çizmiş yani e, şu resmi şöyle alırsak eğer belki daha net anlatabiliriz. Ya biz şurayı şöyle çiziyoruz. Bunu koyduk. Şu dediğim yüz üçten on çıkardık. doksan üç kaldı. Şuradan en aşağı doksan üç dedik. Şimdi arada bir tane raf olacak arkadaşlar. C T R L tuşu, yani şöyle aslında bunu şöyle yapabiliriz direkt doğrusal bileşen çoğaltma. Yöne de şurayı seçersek çoğaltılacak bileşeni de şunu seçtik. Şurada üç yüz altmış sekiz dedik. Buna da iki dedik. Niye üç yüz altmış sekiz diyoruz? Ee, şu yüzden üç yüz altmış sekiz diyoruz arkadaşlar. üç diyeceğiz buna. Tamam.
İkisinin arasındaki mesafe elli, üç yüz elli olsun istedik diye. Bakın üç yüz elli, on sekiz milimde bunun et kalınlığı olduğu için üç yüz altmış sekiz diyoruz. Ee, şu an istediğimiz gibi oldu. Ee, bir tane de yukarıya istiyoruz. Do- doğrusal bileşen çoğaltmaya bastım. Yine yönü seçtim. Bu sefer e, iki yüz elli sekiz diyorum. Buraya da iki diyorum. Çoğaltılacak bileşenimi seçiyorum. Ee, bu da tamam arkadaşlar. Şuraya iki tane kapak yapacağız şimdi. Ee, hani yeni bir bileşen çizebilirsiniz ama C T R L tuşuyla ben şundan alıyorum. Üzerine sağ tıklıyorum, bağımsız yap diyorum. Bunlar sizi bayağı hızlandıran şeyler. Ee, şimdi ön kapak diyorum mesela arkadaşlar. Orijinal belgeyi de kapat diyorum buradan. Şuradan da çıkıyorum. Direkt montaj üzerinde düzenliyorum bundan sonra. Bakın ön kapak adıyla farklı bir adda kaydoldu zaten. Yukarıdan aşağı kaç milim? iki yüz yetmiş altı. Ben buradan iki çıkarıyorum. Dıştan dışa altı yüz milim. Bundan da yarısından iki çıkarıyorum. Yani nasıl olacak? iki yüz yetmiş dört şurası, iki yüz yetmiş dört şurası. Şurası da üç yüzden iki çık, iki yüz doksan sekiz. Şu şekilde. C T R L tuşuyla şunları çakışık dedik arkadaşlar. Daha sonra şurayı şurayı seçtim. Ve burayla burayı seçtim. Şu şekilde gördüğünüz gibi oluşturdum arkadaşlar. C T R L tuşuyla şundan bir tane daha aldık. Şurayı ve şurayı seçerek çakışık ilişkisi verdik. Şununla da şunu aynı hizaya getirelim. Tamam. Gördüğünüz gibi kapaklarımızı da oluşturduk. Şöyle kapatıp bir deneyebilirsiniz. üç dört milimlik bir boşluğumuz oluyor totalde. Tabii o bantlar gelince daha da düşüyor. Çünkü sıfır virgül sekiz milim ya da bir milim kalınlığında bant geliyor. bir iki milime kadar boşluğumuz düşüyor. Kalan da menteşelerden ayarlanıyor zaten. Ee, bu bu şekilde. Şimdi geriye sadece şurası kalıyor bize arkadaşlar. Ee, ne kalırsa diye bir çekmece olsun istemiş. Çekmeceyi dıştan dışa yapalım biz. O da dıştan dışa ölçümüz zaten altmıştı. Yukarıdan aşağı ölçümüz de yüz doksan dört. Dosya. Şimdi bir tane daha şu parçadan aldım C T R L tuşuyla. Sağ tıkla bağımsız yap dedim. Ve çekmece ön diye kaydettim. Açılan pencereyi kapatıyorum yanlışlık olmasın diye. Bakın üstüne tıkladım, çekmece ön. Bu bağımsız bir parça artık. Üzerine çift tıklıyorum arkadaşlar. Ve şuraya altı yüz olan yeri beş yüz doksan sekiz yazıyorum. Burası da yüz doksan yedi miydi? Kaçtı hatırlayamadım tam. yüz doksan dörtmüş. Buraya da yüz doksan iki yazıyorum. İkişer milim yani kısalttım. O da bant payı gibi bir şey arkadaşlar.
Şunlara seçtim ve ilişkiyi verdim. Şunu da üstte tam şey çakışık desek olur sanırım. Evet. Şimdi çekmecenin iç parçaları var arkadaşlar. Bu nasıl çiziliyor? Bunu da çizerken e, size şöyle kısaca bir bahsedeyim. Çekmecenin iç parçalarını ben şu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Bir tane yine bundan aldım. Sağ tıklayıp bağımsız yap diyorum. Çekmece iç ön diyelim buna da. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya olan mesafeden yirmi dört milim normalde küçük olması gerekiyor. Yani iki nokta dört santim. Ama ben iki nokta altı falan küçük yapıyorum ki biraz daha kolay otursun. E, şu iç mesafemiz kaçtı? beş yüz altmış dörttü. beş yüz altmış dört eksi yirmi altı diyorum. üç yüz, şey beş yüz otuz sekiz. Şuraya da ya on santimlik falan bir çekmece işimizi görüyor. yüz diyoruz. Bundan C T R ile bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Ve C T R ile hatta bir tane daha alıyorum. Buna da sağ tıklayıp bağımsız diyorum. Bu da iç ön değil yan, yan diyelim buna da. Bu da altmış derinliğimiz altmış olduğu için totalde elli derinlik bize yetiyor arkadaşlar. Şu parçanın içine geleceğimizden dolayı beş yüz eksi otuz altı diyoruz. dört yüz altmış dört. Şu şekilde yenile dedik ve bu parçamızı da oluşturduk. Şuna ve şuraya çakışık ilişkimizi verdik. Burayla buraya tıkladık. Şöyle seçtik. Bakın çekmecemizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şurayı, şurayı ve şurayla da şurayı seçip şimdi bir yerde bir hatamız olmuş. Ya hatamız olmasa da bazen zaten komutlarda sıkıntı olabiliyor. Şöyle bir yeniden deneyelim. Muhtemelen verdiğimiz ilişkiler yetersiz. O öyle, öyle olunca ne oluyor? Şimdi tek parçayla bu sefer yaparız bunu. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya da şöyle çakışık dedik. Şunu da şöyle yukarı kaldırdık. Şurayla da aşağının mesafesini kırk falan diyeyim. Tamam, gördüğünüz gibi çekmecemiz de hazır arkadaşlar. Altına da bir arkalık kestirdiğimiz zaman tabii çekmecemiz gayet sağlıklı bir çekmece olacaktır. Ee, şu şekilde hani gördüğümüz gibi parçayı tamamıyla oluşturduk arkadaşlar. Parçayı demeyelim, dolabı diyelim. Bir de on santimlik ayak dört tane takıldığı zaman e, istenilen bir e, ürün olacaktır.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu arada derinliğimiz otuz altıymış. Bakın bir şey <laughs> fark ettik. Bu otuzluk çekmece rayı takacağız o zaman. Bu da dört yüz altmış dört değil iki yüz altmış dört olacak. Yenile diyelim. Bakın hani hiç gözümden kaçmıştı. altmış olan şu uzunluğumuzmuş. Derinliğimiz otuzmuş. Evet, şöyle daha küçük bir çekmece şu şekilde kullanılacak bir dolap oldu. Ee, bir de şöyle bir şey göstereyim aslında madem öyle bitirmeden. Ee, şimdi buna görünüm ekleyebiliyoruz. Hemen ben Google'dan bir görünüm bulayım masa üstüme. Mesela barok ceviz desen yazıyorum arkadaşlar Google'a. Görsellerden istediğime yakın bir görsel in-, indireceğim şimdi. Güzel. Şimdi masa üstüne indirdim arkadaşlar. Ee, şöyle masa üstünden tutup sürükleyip bakalım bırakınca tam çalışıyor muydu? Evet, gördüğünüz gibi e, bırakınca çalıştı yine. Şu şekilde bir e, düzenlememi yaptım ama üzerine çift tıklayarak arkadaşlar e, şuradan da haritalama dersek bileşen seviyesini uygula diyelim. Parça seviyesi diyelim. Şimdi şöyle yapalım. Hı, tamam. Şuradan gelişmişe tıklayınca arkadaşlar bunun e, burada mı haritalama üzerindeydi? Sabit en boyu kaldırsak. Şu hani kare kare olmasını istemiyorum da bunu nereden yaptığımızı şu an için hatırlayamıyorum. Ha, şöyle miydi? Evet. Tam bunlardan birini seçiyorduk. Tamam. Şu an oldu gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi şunu sağ tıklayıp bir hangisi? Ha, sağ tıklayıp görünümü kopyala diyorum. Şöyle sağ tıklayıp görünümü yapıştır diyorum. Yapıştırmadı. Tamam. Şöyle yapacağız o zaman. Şuradan arkadaşlar tek tek seçeceğiz parçaları.
Evet, gördüğünüz gibi hepsini de barok cevize çevirdik. Arkaya da beyaz arkalık gelecek. Ee, o yüzden bunun arkası boş olacak. Burada kapalı bir dolap olacak. Öyle bu şekilde ürün şey çizimimiz bitti arkadaşlar. <clears throat> Bu arada şuradaki e, eni boyu değil de sadece eni şey sadece boyu hı, genişliği uyduru kaldıralım bir. Tamam, neyse, problem değil. Evet. Ha, böyle yapınca işte hoş olmadı. Sanırım böyle daha iyiydi ya, evet. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte böyle deseni de oluşturmuş olduk. İstediğiniz deseni alıp burada uygulayabilirsiniz. Ben de bunu arkadaşıma göndereyim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, kısa bir tasarım oldu ama en azından göndermek istedim. <clears throat> Mobilya işi aslında çok zor değil. Böyle mobilyayı belki on bin lira fiyat alırken kendiniz alıp sadece şuralardan önce delik, yani üçlük matkapla, normal ahşap matkap ucuyla tam hizalardan, zaten ölçünüz burada var, delerek kendiniz böyle e, üç buçuk beşlik vidalarla montajını yapabilirsiniz. Daha sonra buraya da bir kapatma yapıyorsunuz. Yani bin liraya şöyle bir iki bin liraya bir dolabı çıkartabilirsiniz belki. Ama aynı fiyatı isterken beş altı bin lira masraf çıkarabilirler size. Ee, kendinize güveniyorsanız yapılamayacak bir şeyler değil. Sadece şuraya iki tane menteşe deliği, buraya iki tane menteşe deliği açmanız gerekir. Ee, onun da matkap ucunu satın alabilirsiniz. Çok e, pahalı bir şey de değil. Yani size e, bir ömür yeter. Sizin de işinizi fazlasıyla görür.